Fazilet Partisi'nde genel başkan adaylarından Kayseri Milletvekili Abdullah Gül, Adana İl Teşkilatı'nda düzenlediği basın toplantısında nasıl bir cumhurbaşkanı istediklerini anlattı. Ayrıntıları basın toplantısını izleyen N T V Adana temsilcisi Hamza Gül'den alacağız. Hamza, Abdullah Gül seçilecek Cumhurbaşkanı'nda hangi özellikleri arıyor?
Hülya, Fazilet Partisi Kayseri Milletvekili Abdullah Gül, partisinin Adana İl Teşkilatı'nda düzenlediği basın toplantısında seçilecek Cumhurbaşkanı'nda aradıkları özellikleri açıkladı. Gül, Cumhurbaşkanı olacak kişide aranan özellikleri dört ana başlıkta sıraladı. Bunlar dürüst olması, milletin değerlerine sahip çıkılması, yirmi birinci yüzyılın değerlerini kavrayıp bunları temsil etmesi ve son olarak da milletçe iyi tanınan bir kişi olması gerektiğini belirtti. Fazilet Partisi Genel Başkan Adayı Abdullah Gül, bugün basına yansıyan ve kendisinin Gaziantep İl Başkanlığı'nda basın toplantısı yapamayışını genel merkezce bazı örgütlere bu yönde telkinde bulunulduğu ve dün partinin grup toplantısının basına kapalı bölümünde bu sorunu dile getirdiğinin hatırlatılması üzerine ben Gaziantep'te toplantı yapmayacaktım. Sadece oradan geçmem sebebiyle bir ziyaret etmek istedim. Böyle bir engelleme yok diye konuştu. Ancak Gül ve beraberindekilerin Adana İl Teşkilatı'na gelişlerinde de karşılanmadıkları gözlendi. Hamza Gül, N T V Adana.